Funda, nasıl tanıştınız?
Zaten tanışıyorduk biz. Doğuştan. <laughs> Gerçekten küçüklükten düğünde görmüş, beğenmiş.
Ha.
Annesi beğenmiş beni. İstediler. Ondan sonra yengem bize haber getirdi. Ee, bana söyledi işte benim yeğenim seni isteyecek diye. Ha, ben de dedim aa dedim o dedim beyaz takım elbiseli çocuk mu? Hep beyaz giyinirdi çünkü. Ben dedim bir göreyim. Önce bir çıkalım. Çıktık. O başladı anlatmaya. Dört tane nişan atmış.
Tarık'a bak sen.
Ben öyle baktım baktım ona. Ama bir elektrik aldım. Zaten ben nişanı atacağım diye nişanlandım. Çünkü bizimkiler istiyor işte efendi çocuk, çalışkan çocuk, bilmem ne çocuk. İyi dedim o zaman ben de bir...
Saçları sarı.
Ama baktım ki yürüyor, gidiyor. Her istediğimi yapıyor, gezdiriyor, tozduruyor.
Peki nerede nişanı atmamaya karar verdin? Var mı böyle bir şey?
Bir sene sonra gerçekten attım ben nişanı. Ve bir ay sonra başka bir kız istemeye gittiler ellerinde çiçekle.
Sen nerelere geldi? Bu arada beşinci nişan atması oldu.
Evet.
Tarık.
Oldu sonuç Evet. olarak. Bana kızlar diyor, ay nişanlını gördük elinde çiçekle gidiyorlar kız istemeye.
Yine beyaz takım takım hepsi.
Böyle bir o zaman ben bir tutuştum böyle bir şeyler oldu bende.
Ha. Ha.
Ablam da benim üzüldüğümü görünce işte onu aramış. Barıştırdı bizi tekrar.
Peki Tarık hangi nesneye benzer?
Çakmak
Çakmak. Çünkü...
benim elimde. Hem yandırırım hem söndürürüm.
Bu nedir ya?